Selamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. 3 hafta önce bir haftaya kadar çekeceğim diye söz verdiğim Stardew Valley videosunu çekiyorum. Hey yaşasın. Sabırlı davranan ve beni izlemeye devam eden herkese çok teşekkür ederim. Bu ara sevgili oğlum Selçuk'un yazılılar olduğu için onlarla ilgilenmeye çalışıyorum. Ya bu tatil geldiğinde ondan videolar çekmeye başlayacağım inşallah. Umarım çok daha beğeneceğiniz içerikler çıkarmış olurum. Küçük bir aileyiz zaten. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Beni izlemeye devam ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim ve oyunumuza başlıyoruz. Stardew Valley şeker gibi çok tatlı bir oyun. Çoğunuz biliyordur belki ama ben birkaç kere oyunu bayağı bir ilerlettim. Açıkçası Selçuk demeyeyim. <laughs> Selçuk'un yanakları yazalım. Evet. Selçuk'un yanaklarını çok severiz. Evet. Selçuk'un yanakları olsun hadi. Veya şöyle yapayım. Tonton yanak diyeyim, siz onu Selçuk anlayın, tamam mı? <laughs> Ben kedi tercih ediyorum. Evimde de kedi beslediğim için benim kedime daha çok benziyor. Vakkas Joni'nin nickini Selçuk'la birlikte bulduk. <laughs> Daha sonra onun hakkında da size bilgi veririm. Şimdi saç tipimizi değiştirelim. Benim Vakkas Joni modeli bir saçım var bu oyunda. Evet, bu. Gömleğimiz güzel, hiç gerek yok. Aa yok, gömleği değiştiriyoruz. Eski metalcilerden kim kaldı? Sakal koyalım bir de. Bu benim Vakkas Joni skinim. <laughs> Onun dışında pantolon rengimizi de şöyle metalci pantolonu yapalım. Süper. Evet. Girişe atlıyorum arkadaşlar. Büyük babamız bize miras bırakacak ve biz özel şirkette çalışmaktan sıkılıp köy altında yaşamaya başlayacağız. Standart çiftlik seçiyorum. İsterseniz serinin devamı gelirse onları da yaparız. Şimdi Özet geçeyim. Büyük babamızdan bize miras kalan bir çiftlik evinde çiftçilik yapmaya başlıyoruz. Bu oyun bir çiftçilik simülatörü. Ama sadece çiftçilik simülatörü değil. Yaban havucu tohumu aldık. Bir televizyonumuzu izleyelim. Hava raporu izleyebiliyoruz günlük. Yağmurlu veya güzel olup olmayacağını söylüyor. Falımıza bakıyoruz. Şanslıysak başımıza güzel şeyler geliyor. Bugün nötralmiş. Ben şöminemi her zaman yanık bırakıyorum. Neden? Çünkü bedava. Evdeki mobilyaları da ben kaldıracağım. Oyunun sonuna doğru belki bir döşeme yaparız. Evet, şimdi baltamız var. Odun ve ağaç kesmek için. Çapamız var. Toprağı çapalamak için. Sulama kabımız var. Ektiğimiz ekinleri ve sarhoş köylüleri sulamak için. Orağımız var. Çalıları ve otları biçmek için. Budur yani. Daha yeni itemlerde bulacağız oyunun ilerlediği safhada. Şu anda 15 tane tohumumuz var. Oyunun başında bir onları ekmemiz gerekiyor. Sonra da görevimizi alacağız. Şeker mi şeker, tatlı mı tatlı bir oyun. Fakat birazcık yavaş gelebilir. Don't Starve Together'daki maceralardan sonra sakin gelebilir ama gerçekten benim en sevdiğim 5 oyun arasında bu oyunda yine bulunuyor. Ki sanırım bu yılın başında oynamaya başladım. Selçuk'un aşırı ısrarıyla. Bu arada tanımayanlar için Selçuk benim oğlum. Kendisi şu an 12 yaşında. Birlikte oyunlar oynuyoruz. Hoş vakit geçiriyoruz. Bazen birbirimize kızıyoruz. Bazen şakalaşıyoruz. Okul ve derslerden dolayı Selçuk'la video çekemedim uzun bir süre. Ama dediğim gibi yarı yıl tatili yaklaşıyor. Biz de yarı yıl tatilinde Selçuk'la videolar çekeceğiz umarım. Şimdi başlıyoruz. Yaban havucu tohumu diyor. Arkadaşlar bu arada İngilizce kullanıyorum. Bana bu konuda kızmayın. Zaten Türkçe içerik çeken birçok kanal var. Ha, ben İngilizcem çok iyi diye demiyorum. İngilizcem hep taze kalsın diye böyle yapıyorum. Gözünüz İngilizceye alışsın arkadaşlar. Çünkü İngilizce öğrenmeniz hayatınızın çok büyük bir amacı olmalı. Çünkü birçok şey İngilizce artık. Türkçemizi de tabii ki sevelim sayalım ama böyle oyunlar oynarken en azından İngilizcemizi geliştirme fırsatını kaçırmayalım. Kasabadaki herkesle tanışmamızı istiyor. E tuşuna bastığımız zaman kasabadaki kişileri görüyoruz. Bu oyun aslında bir anlamda da bir role playing oyunu, rol yapma oyunu. Zaten oynadıkça göreceğiz. Ben herkesle full kanka olmayı seviyorum. Onu da Wilson'la olan maceramızdaki gibi sonuna kadar götürmeye niyetliyim. Ha bu arada size söylemeyi unuttuğum şey. Biz bu oyunda bir şeyler yaptığımız zaman, taş kırdığımız zaman, efendime söyleyeyim, ot biçtiğimiz zaman, çalıştığımız zaman bizim burada enerji metremiz var. Yavaş yavaş düşüyor ve bahçemiz büyüdükçe veya yaptığımız iş arttıkça biz yorulmaya başlıyoruz. Ve çok aşırı yorulunca önce miskinleşiyoruz. Daha sonra da bayılıyoruz. Hani bu oyunda ölmek yok, bayılmak var. Ama tabii ki bayıldığınız zaman da eğer cebinizde para varsa bu parayı kötüler gelip cebinizden çalıyor. İşte hepsini değil, maksimum galiba 1000 altın çalınıyor. Bu oyunda para birimi altın diye geçiyor da. Adı altın. Ha, sulama kabımız var bu arada. Kedimiz geldiğinde ona buradan günlük su vereceğiz. Bu oyunda karşılıklı ilişkiler aktif bir şekilde kullanılıyor. Evet, ekinlerimizi suladık ve kasabaya doğru gidiyoruz. Hemen buraya bakalım. Otobüs durağı ve Pelikan Kasabası. Yaşadığımız bu kasabanın ismi Pelikan Kasabası. Otobüs durağını oyunun ilerleyen kısmında kullanmaya başlayacağız. Şu anda oralar kapalı. Aslında şu anda oyunun giriş kısmı gibi bir yerdeyiz. Burası sağlık ocağı. Burada bizim doktorumuz Harvey var. Biraz sıkıcı da olsa iyi biridir. Ondan bir tanışalım. Ben de memnun oldum. Çok ayrıntıya girmiyorum. Herkesle bir tanışalım. Pierre'in bakkalına gelmeden önce burada herkesin doğum gününü görüyoruz. Bu oyunda kişilere hediye verebiliyoruz arkadaşlar. Kişilerle iletişimimizi geliştirmek için onlara herkesin sevdiği, sevmediği, hoşlandığı, hoşlanmadığı şeyler var. Hediyeler verebiliyoruz. Belediye Başkanı Lewis'in doğum günü pazar günüymüş. İşte Vincent var, küçük bir kardeşimiz ve Hayley var. Pam var. Ay, bu suratsızın adını şimdi hatırlayamam, biliyorum da. Her neyse. Gus'la tanışalım. Bu bizim kasabamızın şefi ve barmeni. Çok iyi biridir. Abigail herkesin sevgilisi, sevdiği kişi. Marnie. O da daha sonra ayrıntılı anlatacağız. Bu bizim kazıkçı bakkalımız Pierre. Onunla da tanıştık. Ayrıntılı olarak konuşacağız. Burası kişilerin evlerinin belli bir seviyesine kadar girebiliyoruz oyunun başında. Bu arada burası kilise arkadaşlar. Belirli kişiler pazar günleri buraya geliyor. Pierre'in eşi Caroline'la da tanışacaktık ama Caroline evden çıkmış. Ben çiftlikte bıdı bıdı konuşurken Caroline nereye gitmiştir? Bu arada Sambo bekarlardan biri. Bu oyunda evlenmek de var, nişanlanmak da var bu arada arkadaşlar. Ve Leah geliyor.
Kasabamızın sanatçısı. Onunla da tanıştık. Caroline genelde sabahları buralarda takılıyor. Şöyle. Burada bizim halk evimiz var. Dillere destan halk evi. Orayı tamamlayacağız. Bu arada bakalım burada kimse var mı? Gelmişken birazcık çalı keselim. Bu çalı kesme mekaniğini çok seviyorum. Bu Legend of Zelda diye bir oyun vardı Nintendo'nun. Onun A Link to the Past diye oyununda böyle çalıları keserdim ben. Gerçi bütün Zelda oyunlarında çalı kesme mekaniği var ama bu Link to the Past'in çalılarına bunlar aşırı benziyor. Burası halk evi. Daha sonra burayla ilgili birçok görev yapacağız ve orayı tamamlayacağız. Oyunun en büyük amacı zaten halk evini tamamlamak. Yerden forage dediğimiz itemler topluyoruz. Bunlar yabani ortamda yetişen şeyler. Bunları da yetiştirebiliyoruz. Şimdi ben oyunun girişini atladım. Bu Robin, marangoz. Ondan çiftlik binaları inşa ediyoruz. Maru, bu Mojit ablamız. Bu da bekar. Robin ve affedersiniz Dimitrios'un kızı. Dimitrios kasabanın ekolojiyle ilgilenen bilim adamı. Onunla da tanıştık. Ve burada benim bu oyunun yapımcısının kendisinden esinlendiğini düşündüğüm kişi olan Sebastian var. Kendisini severim. Şu an çalışıyor. Ondan şu an arkadaşlık ilişkimiz olmadığı için odasına giremiyoruz. Sebastian'la daha sonra tanışırız. Yukarıda Linus'la kasabamızın vahşi yaşam uzmanı <laughs> ile tanışalım tabii yerindeyse. Linus burada. Yabancı merhaba. Linus'la çok aşırı konuşmuyorum oyunun başında. Adam artık yabancılar ne yaptıysa kimseye güvenmiyor. Arkadaşlık ilişkim geliştikçe. Ki Linus da benim arkadaşlığımı fullediğim kişilerden biridir. Çok severim kendisini, onu da söyleyeyim. Oyun ilerledikçe göreceğiz zaten. Yani şeker gibi bir oyun arkadaşlar. Biraz çok gezinme falan var ama oyunun başında biraz sıkıcı gelebilir. Fakat oyun ilerleyince bu gezinmeler sizin için çok sıradan hale geliyor. Burada benim en sevdiğim kişilerden biri olan huysuz George amca var. Kendisi, spoiler vermeyeyim, tekerlekli sandalyede yaşamak zorunda kalmış. Aslında iyi biri ama biraz huysuz. Onu da çok severim. George amcayla da arkadaş oluyorum oyunun başında. İşte bu Caroline.
Bu ablamız Shane Pierre'in eşi. Bu Jody. Bu da oyunun ilk, bir kısmından sonra gelecek asker abimizin eşi. Bu Vincent. Kasabamızın haşarı çocuğu. Onu da severim. Vincent'la da arkadaş olurum. Ah, işte bizim deli dolu Emily gidiyor. Bu da bizim hipimiz. <laughs> Onunla da tanışıyoruz. Kendisi çok değişik ama iyi biri. Çok severim. O da bekar. Bu bizim Evelyn ninemiz. Bu George'un büyük anne de bana diyor. George'un hanımı. O da çok kibar birisidir. Kendisini çok severim. Bakalım bizim Hayley evde mi? Hayley bizim şımarık kızımız. O da kasabanın bekarlarından. Hayley yoksa çöpleri karıştırabilirim. Çöpten nadir itemler çıkabiliyor belirli günler. Tam günlerini, zamanlarını açıkçası çok takip etmiyorum. Ben her gün <laughs> karıştırdığım için şu gün şundan şu çıkıyor derdim yok. Aa, ellerimi de yıkamadım ama Penny ile tanışalım. Kendisini de çok sevimli buluyorum. Bu da kasabamızın sessiz sakin hanımefendilerinden biri. Kendisi Pam'in kızı. Pam otobüs şoförü fakat bunu daha sonra göreceğiz. Onunla da tanıştık. Pam'le Penny bu trailer'da yaşıyorlar arkadaşlar. Zor bir yaşantıları var. Pam'in birazcık alkolle ilgili sorunları var. Ne diyeyim, herkesin sorunu kendine. Burası Demirci Clint'in evi ve hizmet verdiği demirci ocağı. Burası bizim müzemiz. Gunther'la tanıştık. Fakat Gunther aktif bir NPC değil. Yani onunla dostluk, arkadaşlık ilişkisi çok süremiyoruz. Ama kendisini severim. Bilim adamlarına karşı bir saygım, sevgim var. Bu bizim yazarımız Elliot. Kendisi kitap yazmaya çalışıyor. Deniz kenarındaki kulübede. Kendisiyle de tanıştık. Şimdi kimler kaldı? Dur, şuradan bakayım. Bunu yaptık. Evet, 7 kişi kaldı. Hadi bakalım. Ha, Shane. Az önce adını hatırlayamadım kişi. Aslında Shane'le de arkadaş olmak çok kolay. Burada sürekli ona bir ısmarlarsanız hızlıca arkadaş olursunuz ama kendisi biraz depresif bir arkadaş. Ters diyor bizi. Yani ben onu böyle yalnız gördüğüm için arkadaş olmayı seviyordum.
Buradakilerle tanıştık. Gus'tan yemek alışverişi yapabiliyoruz. Alex, George ve Evelyn Nine'nin torunu, sportif bir abimiz. Onunla da tanıştık. Vincent'la da tanıştık. Sanırım şey kaldı. Marnie'nin yeğeni. Ufaklık, şirin kız. Adı şimdi aklıma gelmedi. O kaldı. Başka kim kaldı? Ha, Sebastian. Sebastian'la da tanışalım. Çünkü o yukarılarda takılıyor genelde. Nadiren evden çıkıyor. Becerebilirsem Sebastian'la da tanışayım. Ondan sonra yarın devam edeyim. Videoyu herkesle tanıştıktan sonra bitireceğim arkadaşlar. İkinci videoya devam edeceğim. Şimdi Sebastian ne yapıyor? Odasında yok. Büyük ihtimalle mutfağa bakayım. Tabi Dimitrius abimiz yürürse ittirmeden yok. Sebastian evde değil. Ya göl kenarında manzaraya bakıyordur. Robin ne yaptın? Seninle konuşmuştum, konuşamıyorum. Bakalım göl kenarında manzaraya bakıyor mu? Evet. Gizemli kişilik cigara içiyor. Memnun oldum. Kendisiyle daha sonra arkadaşlığı ilerleteceğim arkadaşlar. Önceliğimiz halk evini olabildiğince hızlı bir şekilde tamamlamak ki oyunun diğer kısımları açılsın. Şimdi bugün tanışabileceğim kim kaldı? Hayley. Barda şeyle tanış. Büyücüyle sonra tanışacağız. Willy zaten yarın gelecekti diye hatırlıyorum. Demirci abimizle tanışalım. Clint'le. Bu arada oyunda niye müzik çalmıyor ya? Müziği açalım. Açalım değil mi? Sessiz sessiz. Müzik sesini birazcık açalım. Evet. Oyuna ses katsın. Ben ses kısık oynamayı tercih ediyorum oyunları. O kadar çok oynayınca bir süre sonra sıkıcı olabiliyor fakat şu an çektiğim videonun biraz iç karartıcı olmaması için müziği açtık. Utangaç arkadaşımız Clint, kendisi demirci ve bizim bu Emily'ye yanık zavallı, açılamıyor, utangaç. Özgüven çok önemli bir şey arkadaşlar.
Sanırım bugünlük bu kadar yeter. Hemen uyuyalım. Şimdi ben oyunu solo oynamayı tercih ediyorum. Multiplayer'de oynanabilen bir oyun bu. Şu an ben solo oynadığım için çoğu bir şey benim elimde. Evime geldim. Şömine istediğiniz kadar yanabiliyor. Onun bir Don't Starve Together'daki gibi kaynak sorunu yok. Burası bizim yatağımız. Buraya girdiğimiz zaman oyun diyor ki uyuyacak mısın diyor. Uyursanız ertesi güne geçiyorsunuz ve dinlenmiş oluyorsunuz. Evet. Oyunu save'lemiş oluyorsunuz. Sabah oldu. Çok bakmam gerekmese de hava raporuna bakıyorum. Sanırım yarın yağmurlu olacakmış. Gözümden kaçtı, hızlıca baktım. Bugün iyi huyluymuş ruhlar. Bana bir mektup gelmiş. Balıkçı Vili beni sahile çağırıyor. Gideriz. İşimiz ne? Şimdi şuraları bir sulayayım arkadaşlar. Çünkü oyunun başındaki birçok görev için bunları satmamız, almamız vesaire gerekecek. Şimdi önce bir sandık yapıp elimdeki itemleri o sandığa bir koyayım. Bu oyunda crafting yapabiliyoruz arkadaşlar. İtemler yapabiliyoruz. Aa, ben ilkbahar ve yazın müziklerine bayılıyorum gerçekten. Sonbahar ve kış biraz kederli geliyor ama yine çok güzel. Ama benim favorim yaz ve ilkbaharın müzikleri. Onu da söylemiş olayım. Bu arada ağaçları hunharca kestiğime bakmayın. Zaten yetişiyor kendince. Hızlıca. Don't Starve'daki gibi kendi kendine spawn oluyor ağaçlar. Şimdi burada bir sandık yaptık. Ben elimdekileri lazım olur diye biriktirmeyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi şu anda kamp ateşi, tabela vesaire yapabiliyorum. Çit. Hemen ben sandığımı eve koymayı tercih ediyorum. Bir saniye. Şuraya koyalım. Tamam, hemen kullanmayacağım şeyleri evde bırakayım. Tamamdır. Şimdi herkesi kızdıran bir şey yapacağım. Tipik bir Başak Burcu olarak oyunda kullanmayacağım şeylerin burada yer tutmasına gerek görmüyorum. <laughs> Oyunun sonunda süsleriz belki. Bana yer lazım. <laughs> Hadi bakalım. Süse şu anda gerek yok. Biraz gezelim. Kimler kalmıştı?
Çok kişiydi arkadaş. Hayley, Willy, Büyücü ve... Ay, ufaktan adını unuttum, iyi mi? Neyse. Erikli muhallebi seven çıtır pıtı pıtı kızımız. Aman şeyi bıraktım. Of, Özgür of. Hadi bakalım. Yolu aça aça gideyim. Yapacak o kadar çok işim var ki. Ama öncelik sosyalleşmek, görevler. Şimdi kazmayı bıraktığıma pişman olacağım gibime geliyor ama. Neyse. Harikayım ya. Arkadaşlar bahçe temizleyecektim ben. <laughs> Oyuna ara verince, bir süre Don't Starve oynayınca uzun bir süre aslında ben Stardew Valley <laughs> oynamıştım. Ara verdim, bir iki ay Don't Starve oynuyorum ne zamandır. Haliyle Stardew'in <laughs> bu giriş kısımlarını unutmuşum. Oyunlarımda hep 5. yıl 6. yıl civarında olduğum için orada bahçenin bu halde olacağını falan unutmuşum. Her neyse. Büyük babamız vefat edince tabii bahçe bakımsız kalmış. Ama şaka bir yana biraz tohum falan topladık. Şu tuş bütün cebimizdeki aynı ürünleri koymamıza yarıyor. Şunu da alalım. Madem öyle. Cebimizde dursun, ne yapayım, fazla artistliğin lüzumu yok. <laughs> Su kabımı da doldurayım da bari şuradan. Dolma sesine de bayılıyorum. Düngürt diye doluyor. Neyse. Evet. Bilmeyen arkadaşlar için bu oyunun cep telefonunda da uygulaması var. Denemenizi tavsiye ederim. Hani ben çok cep telefonundan oyun oynamayı sevmiyorum. Fakat onda da yine halk evini falan tamamladım. Bayağı bir ilerledim. Tavsiye ederim. Hani yanlış hatırlamıyorsam 40 lira civarında bir ücreti var ama alırsanız çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hayley ile tanışıyoruz. Evet, ben yeni çiftçi çocuğum. Hayley kırıcı olabiliyor. Çok konuşmamayı tercih ediyorum. Yok dizinde ot lekesi var. Yok sen ahır gibi kokuyorsun. Öyle demiyor da şimdi ben diyorum. O yüzden Hayley'nin şu an için belli bir seviyeye kadar aşırı samimi olmayacağım. Burası Marnie'nin evi. Hayvan ve saman satıyor. Bazı malzemeler satıyor hayvancılıkla ilgili. Ama hiç yerinde durmaz yani. <laughs> Onu yakalamak zor. Belli zamanlarda duruyor.
Evet, şimdi bizim ufaklık burada ip atlamıyorsa eğer Penny'nin yanına eğitime gitmiştir. Ufaklık burada şu an ip atlamıyor. Demek ki Penny'nin yanında şu anda eğitim alıyor. Vincent ve ay kızın adını unuttum değil mi? Neyse şimdi yanına gidince hatırlarız. Bu küçük kız Marnie'nin yeğeni Penny'den işte ders alıyorlar. İşte eğitim. Zorunlu eğitim. İlkokul eğitimi alıyorlar. Oraya doğru ufak ufak gidelim ama çaktırmadan çöpleri karıştıralım fakat yakalanmayalım. Vallahi rezil oluruz. Burası mezarlık. Bizim Abigail burada takılmayı çok seviyor. Bulamazsanız orada akşamları mezarlığa bakın. Belediye başkanının çöpünde ne varmış? Hiçbir şey yok. Will'in de yanına gideceğiz arkadaşlar, unutturmayın. Balıkçının. Evet, burada eğitimdeler. Ellerimi yine yıkamadım fakat ellerimi yıkamadım, onlar bilmiyor. <laughs> Jazz. Hi. Jazz da biraz çekingen davranıyor, ondan <laughs> fazla konuşmayı sevmiyorum. Çünkü küçük bir kız çocuğu olduğu için bence bu şekilde metinler yazılmış olması ona mantıklı. Sonuçta yani <laughs> kız çocuğuyla yetişkin bir adam ne konuşabilir, tanımadı. Tanıştık mı tanıştık. Ve Balıkçı Viri'nin yanına geldik. Dillere destan balıkçı Viri. Burayı atlamıyorum arkadaşlar. Kendisi denizci, gemici. Yeni gelmiş kasabaya. Bizimle tanıştığına memnun olmuş. İyidir ya Vili. Kafa adamdır. Denizlerde bir ay geçirdiği için üstünden atmaya çalışıyormuş. Ama iyi balık yakalamış. Büyük vurgun yapmış. Çok güzel balıklarım var diyor. Kendime yeni bir olta alacak kadar para kazandım diyor. Eski oltamı sana vereceğim diyor. Benim için balıkçılık sanatının hayatta kalması önemli. Arada bir dükkanımdan da bir şeyler satın alırsın artık. Eşek değilsin diyor. Eşek değilsini metni ben ekledim arkadaşlar. Evet, bambu olta satın aldık. Aman hediye aldık. Teşekkür ediyoruz Willy dayımıza. Burada her çeşit balık olur diyor. Mevsimlere göre balık ve günün saatlerine göre ve hava durumuna göre balıklar tutulabiliyor arkadaşlar. Onu anlatıyor. Zaten halk evini tamamlarken bu konuda ayrıntılı olarak konuşacağım.
Bir de balık tutayım mı? Balık tutayım. Bu videomuzu sonlandıralım. Değil mi arkadaşlar? Çok da uzatmanın manası yok. Evet. Oltamızı mouse'un sol tuşunu basılı tutup bıraktığımızda oltamızı atıyoruz. Ve buradaki oltanın şamandırası, yanlış hatırlamıyorsam şamandıra deniyordu buna. Titreştiği zaman şu yeşil çizgiyi balığın üzerinde hafif hafif tuşu basılı tutup bırakarak tuttuğumuzda balık yakalıyoruz. Sardunya yakaladık. İsimleri İngilizce kullanacağım arkadaşlar. Türkçe'ye çevirmekte zorlanırsam hakkınızı helal edin. Zaten siz Türkçe açıp rahatça oynayabilirsiniz. Sıradan bir okyanus balığı. Karadenizli olduğumu hemen belli ettim. Pardon. Her neyse. Bu balıkçık bizim, yanlış hatırlamıyorsam halk evinde lazımdı. Satmayacağım. Her neyse. Şimdi bakalım. Veli ile de tanıştık. Herkesle de tanıştık. Evet, bir tek büyücü kaldı. Zaten büyücü bize görevle tanışacak bizimle. Videomu burada sonlandırıyorum. Ama en kısa sürede devam edecek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarıma yorum yapmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Daha güzel içerikler çıkarmak için elimden geleni yapacağım. Saygılar, selamlar. Görüşmek üzere.